Yürü.
Gülcemal.
Gülcemal yeni bölümden üzücü haberler geldi. Dizinin yeni bölümünde Gülcemal yaşadığı ihanetleri kaldıramayarak olay çıkartacak. Deva kendisini dinlemediği için Gülcemal'i asla affetmeyeceğini, yaşadığı hayatı hak etmediğini söyleyecek. Gülcemal tüm yaşadıklarına son vermek için canına kıymak isteyecek. Gülcemal hastaneye kaldırılsa da maalesef kurtulamayacak. Mert Gülcemal'in ölüm haberini alır almaz korkacağı bir şey kalmayacak ve Gülendam'ı terk edecek. Videomuzun sonuna geldik. Dizimiz final yapmasın diyenler alt taraftan beğeni tuşuna bassın ve kanala abone olsunlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.